Aylardır hayatımızda olan koronavirüsü görseydik elbette her şey daha kolay olurdu. Beyazıt Meydanı'nda bugün virüs İstanbulluların karşısına çıktı. Bakın sonra neler oldu.
Ay sakın sakın mikrop.
Koronavirüs vücut buldu, kimi korktu, kimi meydan okudu.
Bayağı uğraştırıyor sanırım.
Evet, işi gücü benimle bugün.
Maskesiz yemek yiyorsun abi.
Maskeyle nasıl yemek yiyeyim abi?
Koronavirüs tehlikesi sürüyor. Tedbirlere uymayan vatandaşlar yayılımı hızlandırıyor. Maskeye dikkat etmeyenler toplu alanlarda sosyal mesafeyi de umursamıyor.
Virüs de uyardı sanırım sizi.
Aynen, aynen. Ama sigara içiyordum diye.
Aramızda olduğunu biliyoruz ancak onu göremiyoruz. Her gün yakalanmamak için mücadele ediyoruz. Yalnızca birkaç ay içerisinde hayatımızı değiştiren o koronavirüs ete kemiğe büründü. Beyazıt'ta ne kadar tehlikeli olduğunu anlatmak için vatandaşların arasına karıştı.
Biraz önce tokalaştık ama inşallah virüs değildir.
Kim o biliyor musun?
Evet.
Ne, kim?
Koronavirüs çok komik olmuş.
Yetişkinler zaten sıkıntılı. <laughs> Bari çocukları bilinçlendirsinler.
Lütfen platformu farkındalık oluşturmak için düzenledi etkinliği. Koronavirüs kostümü giyen iki kişi Beyazıt Meydanı'nda dolaştı. Ellerinde uyarı yazıları olanlar da maskotları takip etti.
Görsek daha kolay olurdu değil mi?
Tabii canım.
Bu hastalık büyük bir bela yani.
Bu ülkede korona yok yani. <laughs> Ben size söyleyeyim.
Dikkat ediyor musunuz tedbirlere?
Çok dikkat ediyoruz.
Gören telefonuna sarıldı. Onlarca kişi fotoğraf çektirmek için sıraya girdi. Ekip meydanı baştan aşağı gezdi. Etkinlik uyarıların ardından son buldu.